Herkese merhaba. Bu videomda yirmi sekiz Ekim iki bin yirmi üç tarihinde Boğa burcunun beş derecesinde gerçekleşecek olan parçalı ay tutulmasını İkizler burçları için yorumlayacağım. Başta ikizler, başta yükselen ikizler olmak üzere ay ikizler, yükselen, e, ay ikizler, güneş ikizler e, ve ikizler stelyumunuz için dinleyebilirsiniz. Ancak öncelik yükselen ikizlerindir. Şimdi tutulma parçalı bir doğada olduğu için önümüzdeki altı ay boyunca, yani şimdi bu tutulma önümüzdeki altı ayı şekillendirecek ama olaylar bir anda açığa çıkıp bir anda bitmeyecek. Bunun yerine önümüzde altı ay boyunca yaşayacağımız dolunaylarla tetik alarak finalize olacak. E, nedir bu tarihler? yirmi yedi Aralık dört derece Yengeç dolunayı. Burada yarı iyicil bir şekilde tetik alacak. E, yirmi beş Ocak beş derece Aslan dolunayı. Burada gergin bir şekilde tetik alacak. yirmi dört Şubat beş derece Başak dolunayı. Burada yüz yirmilikle güzel bir tetik alarak olay güzel bir şekilde finalize olacak. Bu üç tarihte geriye dönüp bu videoyu dinleyebilirsiniz ve önümüzdeki altı ay boyunca da bu videoya geri dönüp ana konunun altı ay boyunca sizler için ne olduğunu dinleyebilirsiniz. Dolunay'ın genel yorumunu yaptığım videonun linkini de aşağıya bırakırım. Orada da Dolunay'ın genel yorumunu dinleyebilirsiniz. Şimdi sevgili ikizler, sizler bu dolunayı on ikinci evinizde deneyimleyeceksiniz. Nedir on ikinci ev? Yurt dışı, spiritüel konular, bilinçaltı, sanat, ilham, kapalı alanlar. E, nedir bu kapalı alanlar? Hastane, hapishane, huzurevi, ofis gibi kapalı alanlar. E, kayıplar, enerji kayıpları, e, denizcilik firmaları, çok uluslu firmalar, deniz aşırı yerler. E, bunlarla ilgili bir durumun önümüzdeki altı ay boyunca e, finalize olacağını gösteriyor e, sizler için. E, şimdi burada zihnen çok sağlam bir yerde ve bir durumda olduğunuzu gösteriyor sevgili ikizler. Sizler zihnen önümüzdeki altı ay boyunca sağlam temellerdesiniz. on ikinci evin bulanık sularıyla ilgili alanlarda sizlerin iç huzuru sağlam ve dengede. Ve sizlerin hayal dünyanızdaki şeyleri bu dünyada görünür hale getirebilme kapasiteniz var. Veya yurt dışındaki bir durumu e, bulunduğunuz yere getirip lokalize edebilme kapasiteniz var. Ve e, burada gizlilik içerisinde bir takım şeyleri halletmek e, sizler için zor olmayacaktır. Yani bu on ikinci ev tabii görünmeyen bir alan ve gizlilik ihtiva eden bir alan olduğu için ve Boğa da burada e, rahat ettiği bir burçta olduğu için burada siz e, gizlilik içeren, gizlilik ihtiva eden durumlarla ilgili rahatsınız. Yani bu gizlilik sizin huzurunuzu bozmuyor. Aksine sizler bu olaya e, aşina olduğunuz için iç huzurunuzu bozmuyor. E, dediğim gibi hayal gücünüzdeki, hayal, hayal ettiğiniz şeyleri e, bu dünyaya getirebilmekle ilgili e, gücünüz var. E, yurt dışından bir olayı bulunduğunuz yere getirip lokalize etme, lokalize etmekle ilgili bir e, gücünüz var önümüzdeki altı ay boyunca. Benim ikizler burçları için tutulma yorumum buydu. Umuyorum hem ikizler burçları için, hem ülkemiz için, hem dünya için barışçıl bir dolunay olur. Sevgiler.